Selam YouTube, ben Yusuf. Bugün ARK Survival Evolved serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar haritanın uzak noktalarına gidip Griffin'i eğitmeye çalışacağız. Hadi bakalım hazırlıklarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlığımızı yaptık. Gördüğünüz gibi burada oklarımız falan vesaire hazır. Yemeği zaten yoldan kasarız. Hadi bakalım eğitmeye gidiyoruz. Şimdi gençler bu bölgeye geldim. Ee, ben buralarda bir yerlerde görmüştüm. Güzel seviyeli griffinler vardı. Şuraya bir kutup daha var herhalde, onun karşısındaydı diye hatırlıyorum. Bir gideceğiz şimdi. Hep beraber bakacağız. Tabii gitmeden bir çürük e, lezzetli et alsak fena olmaz gibi aslında. Şu koyun mu? Yok. Keşke olsaydı, koyun olsaydı. Şu tarayıcı dinozorumuzu bir salalım. Hasarını da verelim. Mamutlarımızı bir indirsin. Güzel. Geri alabiliriz. Bunları topluyorum hemen. Griffin eğitirken bize lazım olacaklar. Griffinler aynen öyle. Burada duruyorlar. Birisi dişi, birisi erkek. E, ikisi de aynı seviye. Bakalım ikisini de tek tuzağa çekmeye çalışacağım. O zaman hemen şuraya bir yere bir griffin tuzağı koyalım. Griffin tuzağı normalde e, odundan yapabilirsiniz ama ben yanımda var diye metal getirdim. Şimdi tuzağın nasıl yapılacağını gösteriyorum. Biraz kapı kullanacağız bunun için. Kapıları şu şekilde arada çok boşluk bırakmayacak şekilde karşı karşıya dizmemiz gerekiyor. Tabii ok sıkacak kadar bir boşluk bırakabilirsiniz. Ben bir tane birleşik yaptım, zararı yok. Griffin'in geçemeyeceği şekilde boşluklar yapmayı unutmayın. Mesela bu boşluklar e, bir tık fazla olabilir. Hatta şöyle koysak bizim için daha iyi. Burada karakterimiz donuyor. Şu şekilde koyabiliriz. İki Griffin de olduğu için bir tık uzun yapıyorum. Siz bu kadar e, uzun yapabilirsiniz istiyorsanız. Veya daha kısa da yapabilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken bunun başına ve sonuna kapılar koymak. Bir tane buraya, bir tane de şuraya gelecek şekilde kapılarımızı koyuyoruz. Şimdi tek yapmamız gereken Griffinleri kızdırıp buradan geçirtmek. Umarım buradan Griffinler geçemez. Önce bir kendi kuşumla deneyeyim geçmeyi. Evet, benim kendi kuşum bile şu an bu aralardan, boşluklardan geçemiyor. Yani Griffinlerin geçemeyeceği şekilde boşluk yaptık. Şimdi onları kızdırıp buraya çekeceğiz. O yüzden şu kapıyı açıyorum. İçeri bir Griffin soktuğumuz anda bu boşluktan çıkacağız arkadaşlar. Arkadan kapıyı kapatacağız.
Bu sebeple Griffinleri yayan çekeceğim. Kuşumu riske atmak istemiyorum. Burada canımız da gidiyor. Biraz. Ee, karakterimiz biraz acıksın. Bir tane et yiyelim şöyle, canımız da olsun. Şimdi Griffinlere normal ok sıkıp bir kızdıracağım. Onları kendime takip ettireceğim. Ve tuzağın içine çekeceğim. Vuramadım. Onlar şu an penguenlere saldırmaya çalışıyorlar. Evet, Griffin'e vurdum. Penguen'e mi hatırlamıyorum. Evet, Griffin'e vurmuşum ki sinirlenip beni kovalayacaktı ama kovalamadı. Şu an vuramıyorum. Evet, vurdum ve Griffin beni kovalamaya başladı. Evet, şu an beni kovalıyor gördüğünüz gibi. Yine peşimi bıraktı. Biraz zor olacak. Bir tane vurmasına izin verdim. Sinirlenip beni kovalamasını istiyorum. Güzel, benim peşimden gelmeye devam et. Biraz daha vurursa bizi öldürebilir. Hemen kapının içinden giriyoruz. Onu buraya girdikten sonra arkadan e, kapımızı kapatacağız. Ama şu an kapatamadım. Bir hata yaptım. Tekrar getirip Griffin'i kızdıracağız. Biraz dönsün. Nasıl olsa arkadaşı görmedi. Tamam, onu içeri sokmaya çalışacağım. Yine başaramadım. Bir yemek yiyelim, canımız da olsun. Sakiniz, sıkıntımız yok. Griffin hala peşimizde. Biraz döndürelim onu. Şu tarafa getirelim. Yanlış yere gitme dostum. Böyle gel. Buraya geleceksin. Hadi. Şu an kızdı, geliyor. İçeri sokmayı şu an başardım. Buradan çıktım. Hemen döneceğim. Ve arkasından kapıyı kapatmayı başardım gördüğünüz gibi. Artık oradan çıkamayacak. İlk Griffin'imizi sokmaya başardık. Şimdi bu arkadaşımızı oklaya oklaya evcilleştireceğiz. Hangisini tutmuşuz? Erkek olanı. Kadını tutsaydık daha iyiydi ama olsun, erkek de olur. Şimdi canımız çok çok az. Şuraya bir teleport noktası dikebiliyor muyum hiç bilmiyorum. Buraya bir şey ayarladım ama ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Doğru mu yaptım yanlış mı bilmiyorum. Neyse, canımız fullmüş. O zaman sıkmaya başlayalım. Ölmeyiz şu an zaten. Bakın şöyle bize bakarken diyecektim. Çok yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü vurabiliyor. Şöyle hafif bizi görecek kadar, kızdıracak kadar. Çok sağ sol yapacaktır. Ama böyle aralardan büyük boşluklar bıraktığımız için sıkabiliyoruz.
Yani tek yapmanız gereken bunu sadece bayıltmak ve şu an, e, efekt oluşturduğu için dumanlardan oyunum kasıyor. Bize yine vurdu. Ve ok kaçırmaya başladım. Şu an sıkamıyorum. Aradan kayıyor. Yine kaçırdım. Tutturdum. Aslında full tutturabilsek bir altı oka falan bayıltabileceğiz ama dediğim gibi biraz zor. Veya ben araları çok küçük de yapmış olabilirim. Ama çok da büyük yapıp riske atmayın. Yani Griffin kaçacağına oklar kaçsın. Nasıl olsa şimdi kaçmaya başlayacak. Evet, şimdi kaçmaya çalışıyor bizden. O zaman içeri girip arkasından bir ok daha sıkabiliriz. Kendi kendine bayılacak mı bakıyorum. Bir ok daha harcamak istemiyorum. Evet, kendi bayıldı. Ee, bunu bayılgın tutmak için etraftan narkotik veya narko meyvesi toplayabilirsiniz. Ben fazla gerek duymuyorum. Ama duyabiliriz. Şimdi, e, kuşumuzu salalım. Hatta bir saniye, kuşumuzun envanteri zaten burada kaldı. Onun içinden etleri alıyoruz, lezzetli etleri ve Griffin'in içine koyuyorum. Griffin zaten kolay uyanan bir hayvan olmadığı için evcilleşeceğini düşünüyorum. Şimdi bu kalksın ayağa, tekrar burada toplanacağız. Evet arkadaşlar, Griffin'imiz tek etle evcilleşti. Normalde bu kadar kolay asla ama asla evcilleşmez. Ee, bizim sunucu verimimiz yüksek olduğu için biz hemen evcilleştirdik. Siz yanınıza mutlaka bayıldığınız zaman ya mama götürün ya en lezzetli etten götürmeye çalışın. Ee, bir de bol bol yanınıza bayıltıcı, yani onu baygın tutmak için bir şeyler alabilirsiniz. Çünkü, e, baygınlığı ne kadar yavaş azalsa da sonuçta uzun olduğu için eğitmeniz zaman alabilir. Şimdi bunu kozamızın içine alıyoruz ve diğer Griffin'imizi tuzağa çekmek için yanına gidiyorum. Buradaki etleri de alabiliriz. Bunun içine koymuştuk. Şimdi bunu diğer Griffin için kullanacağız. Hadi o zaman gidip diğer Griffin'i kızdıralım ve buraya getirelim. Evet, şu an diğer Griffin'le kızdırmayı başardım. Peşinden çekiyorum. Beni takip etmesini sağlayacağım da çok kötü bir ok sıktım. Evet, şu an bir şeylere saldırıyor ve tekrar bana dönmeyi başardı. Peşimden çekip kapıya kadar sokacağım kendisini. Tam kapıya girersen. Evet, içeri girdiği gibi şuradan tekrar dışarı çıkıyorum gördüğünüz gibi. O orada yapıma odaklanırken ben buradan gelip onun kapısını kapatıyorum ve tek seferde bu Griffin'imizi içeri sokmayı başarıyoruz. Benim buraya ısınmak için kamp ateşi yakmıştım, onu kırmış. Canı sağ olsun, nasıl olsa birazdan benim olacak. Ona kızmıyorum.
Evet, bunu bayıltalım. Ondan sonra tekrar geri geleceğiz. Evet, bu Griffin'imizi de güzel bir şekilde baymayı başardık. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tuzakları yapıp Griffinleri bu şekilde avlayabilirsiniz. Bu Griffin'imizi eğittikten sonra base'imize gideceğiz. Ve tabii ki Griffinlerle işiniz bittikten sonra malzemenizi tekrardan geri toplayabilirsiniz. Çünkü bunlar bize ait. Evet arkadaşlar, dinozorlarımızın ikisini de aldık ve şimdi base'e ışınlanıyoruz. Teleport modumuzu da bu arada kullanıyoruz. Gayet işe yararlı, tavsiye ederim. Ve evet, base'imize geldikten sonra gerisi zaten basit. Artık dinozorlarımızı salabiliriz. Bir dişi ve bir erkek eğitmemiz bizim için çok çok iyi oldu. Bunları çiftleştirebiliriz. Bizim dişi Griffin'in seviyesi biraz daha yüksek olarak gelmiş. Hareket hızı olarak bu daha yüksek ama bunu kullandığımız için. Renk olarak da bu erkek olanın rengi güzel. Ama şimdi birazcık bir gezinti turu yapalım. Biz kadın olanı kullanalım. Her zaman yüksek seviyeye gideceğiz. Bakın gördüğünüz gibi bu özel hasarı. Çok yüksekten gelip bu hasara vurursanız daha fazla hasar verebilirsiniz. Yine birazcık tanıtım ve öğretim videosu gibi oldu ama, e, ben de kaç bölümde Griffin arıyordum. Sonunda eğitebildim yani. Bazen ultimizi vuramayabiliyoruz. Biraz yukarı çıkalım. Evet, şu an böyle bu şekilde güzel. Griffin bulursanız mutlaka eğitim ve seviyesini kasıp hızına basın. Çünkü çok işinize yarayacak bir kuş. Şu an hızı çok yavaş. Çünkü daha yeni eğittik. Ama bütün levellerini böyle kırk otuz level kastıktan sonra hızına verdiğimiz zaman bunun hızına hiçbir şey yetişemeyecek. Artık şu deveyi de bir öldürelim. Kalıntılarını da alalım. Orada bırakmayalım. Kuşumuza da yemek gelmiş olur. Kolay level kasmak için şöyle bir şey yapacağız. Ee, burada bizim güçlü bir arkadaşımız var. Dinozor. Öncelikle bunu bir salalım. Şuradaki dinozorumuzun canını azaltalım. Ondan sonra bunu pasif alıp takip ettirelim. Son darbeyi ise yeni kuşumuzla vuralım. Böylece kuşumuz seviye kasmış olur. Ama şu an hayvan buga girdi. Evet, vurabildim.
Biraz bukta kalabiliyor. Evet, o hayvanla işimiz yok. Şimdi burada keratolar var. Bunları saldı emri verelim. En sonki darbeyi biz vuralım. Küçük Velonosaurus'umuz çok güçlü. Boyutuna bakmayın. Onlara yapması gerekeni yapıyor gördüğünüz gibi. Kendisi bir taret ama neden bu kadar az hasar verdiğini anlamadım. Akrebe de odaklanabilirsin. Biz onun üstündeyken bize daha çok hasar veriyorduk bu arada. Kendisi olmayınca o kadar vuramıyormuş. O zaman biz de bu şekilde veririz. Killer Mega Melanosaurus'a kaldığı için bize şu an seviye geldi mi? Ha güzel, yirmi seviye yine kasmışız. Akrebi öldürsek aslında iyi olacak. Velo buna biraz vursun. Son darbeleri biz vuralım. Tamam. Velo'yu pasife alabilirim. Son darbeleri biz vuracağız. Hasarı falan çok düşük oluyor. Yapacak bir şey yok. Evet, buradan da iyi bir seviye çıktı. Şimdi bayağı bir hızına veriyorum. Şimdi farka bir daha bakalım. Bu normal hızı. Bunu zaten kullanmayacağız. Bizim için önemli olan bu hali. Evet, o kadar hızlı olduğum için suya çakıldık tabii normal olarak. O dur, küçük dostumuz suyun içine girmesin. Sıkıntı olur onun. Aslında şunu da öldürüp hasarına seviye verebilirim. Güzel. Bir tane daha böyle vurursak bin beş yüz bin beş yüz vura vura onu da indiririz. Ama şu an hasarımız yetersiz. Velo'nun biraz destek atması lazım. Evet, bir tane daha dalış yaparsak indirme şansımız var. Velo da canını azaltmıştır diye düşünüyorum. Bir darbe daha indirip son darbeyi vurarak ikili biz alıyoruz. Griffin'imiz şu şöyle bir sıkla indirelim onu aşağıya. Velo'yu şu anlık işimiz kalmadı. Onu hemen kozamızın içine geri alalım. Zor zamanlarımızda bize yardım etsin. Griffin'imiz aşağı indiremedim. Bir daha komut verdim ki aşağı insin. Tamam, ben tuttum onu. Şu an seviye alamamış. Bakın normal hızı bile birazcık böyle bir fark etti yani. Biraz hızlandı. Bir de şöyle dalış yapsak böyle biraz yükselelim. Bakın ne kadar hızlı gittiğini göreceksiniz.
Şimdi süzülmesi lazım. Keşke ağaca çarpmasaydık ama olsun, ne kadar hızlı olduğunu görüyorsunuz. Kullanması çok rahat, çok eğlenceli. Ve hızıyla gerçekten hiçbir şey boy ölçüşemez. Gideceğiniz yere anında sizi götürebilir. Mutlaka hızına seviye basmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki bölümlerde mağara maceralarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.